Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'ana a'da'ahum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresine devam ediyoruz Burhan tefsirinde. kırk dördüncü ayet. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Allah diyor ki insanlara iyiliği emrediyorsunuz ve kendinizi unutuyor musunuz? Ve sizler kitabı okuyorsunuz. اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Hiç akletmiyor musunuz? Ayet bu. Seyyid Haşim Tefsirül Askeri Aleyhisselam'dan bir rivayet nakletmiş. Hasan Askeri Aleyhisselam dedi ki Allah Azze ve Celle Yahudilerin asilerinden, baş kaldıranlarından, münafıklarından bir gruba hitap etti. Dedi ki ki onlar fakirlerin mallarını zenginlere yedirirler. Kendileri o mallara el koyarlar. E, değişik yöntemlerle bunları zenginlere yedirirler ki onlar, yani o alimler اَلَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْخَيْرِ وَيَتْرُكُونَهُ, hayrı emrederler ama kendileri terk ederler ve şerden nehyederler ama kendileri o şerre murtekip olurlar sürekli. Dedi ki ya ma'şerel yahud, ey Yahudilerin topluluğu, onlara hitaben dedi. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ, bir iyilik demek kelime olarak. İnsanlara iyiliği emrediyorsunuz. Bir sadakat ve edâ'el emane. Ne konuda? Sadakaları vermekle, emanetlere, emanetleri iade etmekle, eda etmekle. Yani Allah'ın ki kullara farz ettiği sadaka olur, fitre olur, zekat olur, bu gibi konularda insanlara emrediyorsunuz ki mallarınızın hakkını, hukukunu verin. Ama siz bunu alıyorsunuz ve e, kendiniz bu emre itaat etmiyorsunuz. Ve tensavne enfusakum, nefslerinizi unutuyorsunuz. Ayet devam ediyor. Ve entum tetlunel kitap. Kitabı okuyorsunuz. Hiç akletmiyor musunuz ki o emrettiğiniz şeyi terk etme konusunda ve siz kitabı okuyorsunuz. Bundan maksat Tevrat, İmam böyle söylüyor ki Tevrat'ı okuyorsunuz. El amire bil hayrat ve nahiye anil münkerat. Ki Tevrat'ta da hayırları emretmek ve münkerlerden nehyetmek aleni bir şekilde yazıyor, bariz bir şekilde. İmam böyle söylüyor. Ve Allah bu konuda haber vermiştir. Kim e, bunu yapmazsa, aksini, yapma, aksini yaparsa onların Allah'ın onlar için hazırladığı cezalar, yani münkere uyanların başlarına gelecek cezalar ve iyiliği yapanların da karşılık bulacağı mükafatlar kitapta yazdığı halde, bunları gördüğünüz halde. Efela ta'kilun, akletmiyor musunuz ki aleni bir şekilde kitapta yazıyor bunlar.
Ki Allah'ın size vaat ettiği cezalar Azze ve Celle'nin bariz bir şekilde mevcuttur. Buna rağmen iyiliği emrediyorsunuz ve münkerden nehyediyorsunuz ama siz uymuyorsunuz. Bununla alakalı imamlarımızın birçok rivayetleri var ki gerçekte kendisi iyiliği emrettiği halde, kendisi yapmayan ve münkerden nehyettiği halde kendisi münkerden sakınmayan kimselere imamlarımız lanet okuyorlar. Ee, Bihar, Bihar Envar'ın otuz dördüncü cildinde Nehcül Belaga'dan bir hutbe nakletmiş burada. İmam dedi ki, e, işin son kısmı, hutbenin son kısmında böyle geliyor. Aleyhisselam dedi ki, Allah'ın rızalığına onun itaatinden başka bir şeyle ulaşılmaz. La'anallah el amirin bil ma'ruf et tarikine leh. Marufu emredip de onu terk edenlere Allah lanet etsin. Ve nahine anil münker vel amilin bih. Ve münkerden nehyedip de kendileri o münkeri yapanlar, amel edenler Allah onlara da lanet etsin. Bir kimse iyiliği emredip kendisi o iyiliği yapmıyorsa, münkerden nehyedip de kendisi el çekmiyorsa, sürekli bulaşıyorsa münkere, imamlarımız aleni bir şekilde onlara lanet okuyorlar. İmam dedi ki, Kana haulâ'il kavmin ru'asâ'el yahud ve ulemaihim. Bunlar Yahudilerin reislerinden ve alimlerinden bir gruptu. Ehtecebul envâle sadakat vel müberrat. Sadakalar olsun, bağışlar olsun, diğer hukuk, hukuklar olsun, hak ve hukuklar olsun. Feekaluha, onları yediler, gasp ettiler, yediler. Ee, aynı günümüzde olduğu gibi. Şimdi baştan da belirtmiştim ki adım adım karış karış kaidesi var. Geçmiş ümmetlerin hangi delikten girmişlerse bu ümmet de o delikten girecek, adım adım karış karış takip edecekler. Hem alimler hem avam olsun. Onların alimleri ki avamların mallarını yediler. Bu alimler de kendi avamlarının mallarını değişik e, kandırmalarla, aldatmalarla bu şekilde yiyorlar. İmam dedi ki bu grup Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhiye geldiler ve ne kadar da avamları varsa, halk varsa topladılar. Ve dediler ki Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh e, haddi aştı. Şimdi tebliğin ileriki aşamasında ve kendine ait olmayan şeyleri iddia etmeye başladı. Bunlar toplandılar, geldiler ve e, aralarında bu ittifakı yaptılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi'yi katledecekler. Hatta e, kim olursa olsun yanlarında ve netice neye varırsa varsın, amaçları buydu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi katledecekler ve umursamayacaklar başlarına gelse. Geldiler, toplandılar onun önünde reisleri İttifak etmişlerdi ki e, söz yani konuşma neticesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi köşeye sıkıştırdıklarında böyle zannediyorlardı. Onu o pozisyona düşürdüklerinde kılıçlarını çekecekler ve onu katledecekler. Dediler ki reisleri, ey Muhammed, ci'te tez'am enneke Resulü Rabbil alemin nazir Musa ve sairil enbiya mutekaddimin. Ey Muhammed, böyle hitap ettiler. Sen iddia ediyorsun ki alemlerin Rabbinin Resulüsün ve Musa gibi geçmiş nebilerin bir benzerisin. Böyle mi iddia ediyorsun sen gerçekte? Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi dedi ki benim Allah'ın Resulü olmama gelince fenaam, evet ben bunu iddia ediyorum. Ama en aqul inni ena neziru Musa ve sairul enbiya fema aqul haza. Musa ve geçmiş nebilerin benzeri olmama gelince bunu kabul etmiyorum. Ben onun ve benzerlerinin benzerleri gibi birisi değilim. Ve ma kuntu le usaghira ma azzamahullah Teala min kadri. Allah'ın azametlendirdiği ki benim kadrimi azametlendirdi Allah. Ben yüce bir şahsiyetim, benim Musa gibi, diğer nebiler gibi bir tutmanızı kabul etmiyorum. Evet Allah'ın Resulüyüm ama Musa gibi değilim. Bilakis Allah Rabbim bana dedi ki ey Muhammed, senin üstünlüğün bütün nebilere ve mursellere ve mukarreb meleklere benim, ben Rabbul Alemin, Rabbul İzzet olmama, olmamla ol, olduğum gibi bütün mahlukun üzerinde üstünlüğüm gibidir. Benim üstünlüğüm neyse senin üstünlüğün de öyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi kendisini Musa aleyhisselam gibi eş tutmadı. Yani onun yerine koymadı. Onlar bunu iddia ettiler. Sen böyle mi diyorsun dediler. Bunu inkar etti. Şimdi günümüzde de bazı insanlar var. Ee, gerçi bunlar iki gruplar. Bir kısmı cehaletlerinden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi kendileri gibi görüyorlar. Onu bir beşer seviyesine indiriyor ki ayette var burada. Enne beşerin mislukum, bir ay, böyle bir ayet var. Ben sizin gibi bir beşerim. Gerçekte sizin gibi bir beşerim sözünden maksat sizin gibi yaşayan bir beşerim demek istemiyor burada. Yani görüntüm sizin gibi. Gerçekte biz onun gibiyiz benzerlik olarak. Çünkü asli olan, öncelikli olan o. Biz sonradan var olduk. Önce olan sonra olana benzemez. Sonra olan önce olana benzer. Ee, onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi kendileri gibi görüp, kendi ahvallerini ona uygulayıp onu bu şekilde değerlendiriyorlar ki bu son derece yanlış bir şey. Bakın şimdi bu Kafi'nin birinci cildi iki yüz elli ikinci rivayet. Rivayet Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. Ey Adem'in oğlu, kalbini bir kuş yese doymaz. Gözünün üzerine bir iğnenin deliği konsa gözünü olduğu gibi kaplar.
Buna rağmen bu iki organınla göklerin ve yerin melekutunu öğrenmek mi istiyorsun? Öğrenmek istiyorsun. Eğer doğru sözlüysen işte güneş, Allah'ın yarattığı varlıklardan biri. Eğer gözlerini kırpmadan ona bakabiliyorsan söylediğin gibidir. Yani aklın, fikrin her şeyi kapsayabilir. Bu birincisi. Bu da e, Rıza Aleyhisselam'ın Hadis Pınarları kitabı, Şeyh Saduk'un. Rıza Aleyhisselam'ın uzunca bir sözü var. yirmi, yirminci bab olması lazım. Evet, yirminci bölüm Rıza Aleyhisselam'ın masum imamın sıfatı, imameti, fazileti ve rütbesi hakkındaki sözleri böyle geliyor. Bir yerinde bu var şimdi. İmam kendi zamanın eşsiz insanıdır. Hiçbir kimse ona derece ve fazilette ulaşamaz. Hiçbir alim onun dengi olamaz. Onun bedeli, misli ve eşi bulunmaz. Bağışlayan Allah'ın fazlıyla hiçbir talep ve gayrette bulunmaksızın bütün faziletlerle özelleştirilmiştir. Tüm üstünlükler ona verilmiştir. Öyleyse kim imamı tanıyabilir ve onu seçebilir ki? Heyhat heyhat. İmam diyor, yani ne kadar uzaktır bu fikirler. Onun makamından bir makamı, faziletlerinden bir fazileti tarif etmekte akıllar sapmış, zihinler şaşkınlığa düşmüş, beyinler hayretler içerisinde kalmış, gözler yorulmuş, büyükler eziklik hissetmiş, hekimler hayrete düşmüş, akil insanlar küçülmüş, hatipler dilsiz kalmış, bilginler cahil duruma düşmüş, şairler usanmış, edipler acize düşmüş, fasihler yorulup güçsüzleşmiş, hepsi aczini ve güçsüzlüğünü itiraf etmiştir. O halde onu bütünüyle anlamak, künhünü vasfetmek, onun işlerinden bir şey anlamak ve onun yerine geçerek yerini doldurabilecek birini bulmak nasıl mümkün olabilir? Hayır, bu mümkün değildir. Oysa imam yıldız gibi kendisine ulaşmak isteyenlerin elinden ve vasfedenlerin vasfından uzaktır. Öyleyse halkın seçimi nerede? Bu makam nerede? Akıllar nerede? Ve bu makamı idrak etmek nerede? Ki söz uzayıp gidiyor. Buraya değinmek istediğim. Yani Masum aleyhisselam e, zahiren bizim gibi yaşamasına rağmen bizim gibi değil. O Allah'ın nurunun tecellisi. E, insanlar insanlar imtihan etmek için İmam Aleyhisselam e, beşeri bir vaziyette geldi ve bir müddet yaşadı. İm, insanlar imtihan olsunlar diye o Allah'ın fiilini uygulayan kimsedir. Yani e, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh'le başlayan ve imamlarla devam eden hayatlarındaki insanlar imamların fiillerini kendi akıl seviyelerine göre ki aklını ortaya koydu İmam Aleyhisselam burada. Bu akıl seviyesiyle kendilerine benzeştiriyorlar ve kendilerinde yapmayacakları şeyleri, kendileri yapmayacakları şeyleri ona tatbik edip niye için böyle yaptı, böyle yapmaması gerekirdi. Kapı olayı olsun, başka türlü olaylar olsun. Bunu buna uygulayıp imamı böyle değerlendiriyorlar. Bu işin cehalet kısmı.
Bir de var ki düşmanların bu fiillerini e, temize çıkartmak için bu benzeri şeyleri getirip sen olsan bunu yapar mısın, sen olsan böyle olur mu gibisinden değerlendirip gerçekte e, düşmanlarının yaptığı bu fiilleri temize çıkartmak istiyorlar ki bunlar da işin habis kısmı, yani bir kısım cehaletlerinden dolayı, bir kısım da doğumlarının habisliğinden dolayı bu olayları inkar ediyorlar. Kendilerine benzeştirip imamın fiillerini, sözlerini, ahvallerini inkar ediyorlar. Gerçekten bakın imam diyor ki yine Biharlı Envar'da Ali Aleyhisselam dedi ki Nahnu ehlul beyt la yuqas bina ahad. Biz ehli beyt, hiç kimse bizden kıyaslanmaz. Fina nezele Kur'an. Kur'an bizim hakkımızda indi, bize indi. Ve fina ma'dunun risale ve risaletin madeni bizdedir. Bunlardan bir sürü var. Yani hiç kimse Ali Muhammed Aleyhisselam'la kıyaslanmaz yaptıkları işlerde. Yani senin için makul olan şey onun için böyle değil. Ki dualarımızda da var. Yani Nade Aliye muzhirel acaib. Ali'yi çağır, nida et ki acayiplikleri ortaya çıkarandır. Yaşantı olarak en fakir yaşayan kimse olmasına rağmen bağış açısından hiç kimse onun dengi değil. Ki savaşlardaki halleri, diğer zamanlardaki halleri, tutumları, yani zıtlıkları ortaya çıkarandır o. Hiç kimse Ali Muhammed Aleyhisselam'dan kıyaslanmaz. Bunların da iddiası bu. Sen kendini Musa gibi mi görüyorsun diyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şiddetle reddediyor. Allah'ın yücelttiği, azametlendirdiği, kadrini azametlendirdiği kimse. Ki Allah dedi ki ey Muhammed, senin üstünlüğün bütün nebilere ve mursellere, mukarreb meleklere benim üstünlüğüm gibidir ki ben Rabbul İzze'yim. Ben mahluka nasıl üstünsem sen de öyle üstünsün. Allah Ali Muhammed Aleyhisselam'ın ismini kendi isminin yanına yazdı. Ne zaman ki Allah'a şehadet edilse Ali Muhammed'e de şehadet edilir. Bu başka bir yerde yok. Ona itaat onlara itaattir. Onlara itaat ona itaattir. Onlara isyan ona isyandır. O yüzden Ali Muhammed Aleyhisselam'ı tanımak Allah'ı tanımaktır. Allah-u Teala bu şekilde söyledi. Musa da kendisini çok üstün gördüğünde Allah ona böyle bir şey söylemedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi bu sözünün karşısında öfkelendiler o Yahudiler ve hammu bi katli ve katletmeye yeltendiler. Ve kılıçlarını çektiler. Kılıçlarını çektiklerinde onların elleri esirin arkadan kelepçelenmiş durumu gibi arkalarına kilitlendi ve kurudu elleri. Hiç kimse hareket edemediler. Ya sen elleri kurudu, taş oldu. Ve bu durum karşısında şaşırdılar. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi, sizi hayretler içinde görüyorum ki şaşırmayın, bu Allah'ın sizin için öngördüğü bir hayırdır ki e, onun velisine saldırmanız konusunda sizi engelledi.
e, tuttu ki onun hüccetini dinleyesiniz. Onun yani Muhammed'in nübüvvetini ve vasisi ve kardeşi Ali'nin vas, e, haberini, hüccetini dinleyesiniz diye sizi bu işi yapmaktan alıkoydu ki dinleyeceğiniz şeyler var. Engelledi Allah sizi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi dedi ki ey Yahudilerin topluluğu, sizin bu reisleriniz kafirdirler, sizin mallarınızı el koyuyorlar. Mallarınızı el koyuyorlar, haklarınızı, hukuklarınızı yiyorlar, götürüyorlar. Burada taksim ediyorlar. Yahudilerin reisi dediler ki hüccetini getir. Yani sen Resulsen, Resullüğünle alakalı delillerini getir. Bizimle kavmimiz arasına gel getireceğin delil, sunacağın şey bizimle kavmimiz arasına ayrılık sokmak mı? Davetim, yani iddiam bu mu? Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır. Yani size getireceğim delil bu başınıza gelen olay değil. Ve lakin Allah azze ve celle Nebisine sizin mallarınızı çağırma konusunda izin verdi. Sizin gasp ettiğiniz haksız yere malları, zayıflardan haksız yere aldığınız malları ben dua edeceğim ve getireceğim onları buraya. Ve hesaplar, kitaplar, ne kadar kim ne yapmışsa ne etmişse onları çağıracağım. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ey Rabbimin melekleri, bunların gasp ettiği, bu fakir halkların gasp ettiği malları getirin. Konu biraz uzundu, böyle özet geçeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi gasp edilmiş olan, çalınmış olan malları getirilmesini emretti ki çalınan mallar, hayvanlar olsun, nakitler olsun, diğer eşyalar olsun hepsi çuvallar içinde o zamanın şartlarına göre gayipten getirildi, ortaya kondu, hayvanlar getirildi. Sonra de, dedi ki, emretti ki ey melekler bu hesapları çıkartın. Kim, hangi alim, kimden ne kadar mal gasp etmişse, nasıl gasp etmişse hepsini bir bir yazın, bir bir taksim edin. Aynı filmlerde gördüğünüz gibi gaybi olarak kağıtlar ortaya çıktı, yazıldı, yazı yazıldı kağıtlara. Kim kimden ne kadar gasp etmişse hepsi bir bir ortaya döküldü. Emretti yazılmasını. Hangi ailenin ne kadar hakkı var, ne kadar alınmış, ne kadar edilmiş. Sonra dedi ki, ey Allah'ın melekleri, bu malları hazırda olanlara taksim edin, herkesin adına ayırın bunları, e, beyan edin, olanlara verin ve burada olmayanlara da hazır olanlar eliyle döndürün, herkes mallarını sahiplerine iletsin. İş böyle sürdü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herkesin hakkını, hukukunu verdi. Yahudilerin alimleri bu durum karşısında utandılar ki her şey aşikar oldu. Yazılı bir şekilde kimse olayı inkar edemedi. Her şey aşikar oldu. Bu şekilde vuku buldu olay. Bir grup Utandı bu durumdan ve bunlar gerçekteki insafa geldiler. İslam'a geçmeye karar verdiler. Bazı gruplar, yani bazı reisler dediler ki e, şehadet ediyoruz ki ey Muhammed, sen gerçekte e, en üstün nebisin ve kardeşin de e, senin vasiyindir. Yani onu işaret ederek çok yücedir. En kamil olandır. Gerçekte fiili olarak Aleyhisselam bir şey yapmadı. Yani kitapta görmüş oldukları şeyleri Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhinin mucizesiyle ikrar ettiler. Yani kitapta ne varsa olduğu gibi ikrar ettiler. Kad fadahanallah biz zunubina. Allah bizim günahlarımızla bizi utandırdı burada. Bizim halimizi sen şimdi nasıl görüyorsun? Biz şimdi eğer tövbe etsek bizi mazur görür müsün? Bizim halimiz nasıl olur? Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi, eğer tövbe ederseniz o zaman bizim cennette yoldaşlarımız olursunuz ve dünyada da Allah'ın dininde kardeşlerimiz olursunuz. Allah sizin rızıklarınızı genişletir. Bunlardan daha fazla verir size. Zayıflardan aldığınız bu malların karşılığında Allah size daha fazlasını verir. Yeter ki itiraf edin, tövbe edin. Ve dediler ki İnna neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike le. Biz şehadet ediyoruz ki Allah'tan başka bir ilah yoktur. Sen ey Muhammed onun kulu ve Resulüsün. Safi, yani onun seçkinisin ve onun halilisin. Ve Ali de senin kardeşindir, vezirindir. Senin dinini kayyim, ayakta tutandır. Ve naibe ve senin naibindir. Yani senden sonra senin yerine oturan, senin adına, senin gibi iş yapandır. Ve senin için katledendir, savaşandır. Ve o sen, onun sana olan menzili Harun'un Musa'ya olan menzilesi gibidir. İlla ennehu la nebiyyü ba'dek. Ama senden sonra bir nebi yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi dedi ki fe entum el muflihun. Şimdi sizler felah bulanlar oldunuz. Gerçekte geçmişte yaptıkları şeyleri tövbe etmekle işi iyiliğe çevirdiler. Bakın şimdi bu e, Taha suresinin seksen ikinci ayeti. Ve inni legaffarun. Allah diyor ki ben legaffar, çokça bağışlayanım, limen tabe ve amene ve amile salihan sümme ihteda. Tövbe eden, salih amel işleyen, iman eden, salih amel işleyen sonra ihteda, hidayet olan bir kimse için son derece gaffar, bağışlayıcıyım.
Bununla alakalı birkaç rivayet nakledeceğim size ki Yahudilerin bu işiyle benzeşiyorlar. Ebu Cafer Aleyhisselam'la Ebu Said el-Hamdani soruyor Ebu Cafer Aleyhisselam'a bu ayet hakkında. Dedi ki vallahi lev ennehu tabe ve amene ve amile salihen, bir kimse tövbe etse, iman etse, salih amel işlese ve lem yehtedi ila velayetina ve meveddetena, bizim velayetimize hidayet olmazsa, sevgimize hidayet olmazsa ve üstünlüğümüzü tanımazsa o iman etmesi, o işleri ona bir fayda vermez. Bu bir. Tekrardan Yakup İbni Şuayb'den Ebu Abdullah Aleyhisselam'a bu ayeti sordum. Ve inni legaffarun, ben çokça bağışlayanım, tövbe eden, iman eden, salih amel ed, işleyen. Sümme ihteda, sonra hidayet olan kimse için de ki ila velayetine vallahi, vallahi bizim velayetimize hidayeti olursa, ama tera keyfe işteret Allah azze ve celle, Allah'ı görmüyor musun? Şart koşuyor burada. Ne kadar iş yaparsan yap, hidayet olduğunda velayete, yani hidayet olduğunda şart bu. Bütün yapmış olduğun işler hidayetle bağlantılı. Hidayet olduğunda o işlerin bir faydası var. Ve son rivayet burada. Ebu Cafer Bakır Aleyhisselam'dan ثُمَّ اِهْتَدَ اِلَى وَلَايَتِنَا اَهْلَ الْبَيْتِ. Biz ehli beytin velayetine hidayet olduğunda vallahi bir adam ömrü boyunca rükünden makam arası ibadet etsin, sonra ölsün ve bizim velayetimizden gelmesin. لَاَكَبَّهُ اللّٰهُ ف۪ي النَّارِ وَعَلَى وَجْهِهِ. Allah onu yüzü üstüne cehenneme atar. Yahudilerde olduğu gibi bunlar da böyle. Bunlar tövbe ettiler ve Âl-i Muhammed Aleyhisselam'ın üstünlüğüne şehadet getirdiler. Ki Allah e, onların şehadetini kabul etti. Yani Allah bu ayetin kapsamına alıyor onları. Şehadet verir ki Allah'tan başka ilah yoktur, ortağı yoktur. Ve sen Muhammed onun Resulüsün, seçtiğisin, halilisin. Ali de senin kardeşindir, vezirindir. Dinini ayakta tutandır, senin naibindir, senin için savaşandır. Ve onun menzilesi Harun'un Musa'ya olan menzilesi gibidir. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki entum el muflihun. Siz şimdi felah buldunuz. Yani Allah geçmiş günahlarınızı bağışladı. Allah sizin geçmiş günahlarınızı bağışladı ve hidayet oldunuz. Yani Ali Muhammed Aleyhisselam'ın velayetini, üstünlüğünü itiraf ettiklerinde, geçmiş işlerinden, düşüncelerinden vazgeçtiklerinde Allah onları bağışlamış oldu. Bu da böyle geliyor şimdi. İlâ velayetine vallahi, bizim velayetimize hidayet olduğunda görmüyor musun Allah nasıl şart koşuyor? Ve inne le gaffarun, ben bağışlayıcıyım, tövbe eden ve amene, iman eden ve amele salihan, salih amel işleyen, sonra ihteda, yani Ali Muhammed Aleyhisselam'ın üstünlüğünü kabul ettiğinde. Nimetlerin en üstünü velayet nimetiyle bizi şereflendirip hayvanlık çukurundan insanlık seviyesine çıkaran Allah'a hamdolsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'ana a'daahum.